Evet, sezonun ikinci maçında Michigan deplasmanındayız. Gerçekten çok ateşli bir deplasman ve biliyorsunuz TÜİK'in verilerine göre en ateşli deplasmanlar sıralamasında 3. sırada yer alıyor. 1 ve 2'de Ankara Gücü ve ODTÜ Falcons liderliğe sahip ve güzel bir gain ile başladık. Tekrardan 1 ve 10'da istediğim süreyi buldum ve Wheel'da aradığım boşluk, gayet güzel bir gain. Bu arada sayın seyirciler, şunu söylemek isterim ki maçtan önce Mehmet Turhan'la özel bir röportaj yapma şansımız oldu biliyorsunuz. North Carolina'nın ofansif koordinatörü bize şu cümleleri kurdu. Bu maç bizim için üst düzey öneme sahip. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde İsveç'ten iş teklifi aldım. Ancak reddetmek zorunda kaldım. Bu takım benim her şeyim, hayatım. Aylardır bu maç için hazırlanıyoruz. Deplasman otobüsünde inanılmaz bir sessizlik vardı. Biliyorsunuz Todd Lewis goygoyun kralıdır. Makara yapmadan duramaz. Ama o bile sükunetini koruyordu. Gözlerine baktığımda maçı ne kadar istediğini görüyordum. Evet, gerçekten North Carolina bu maça güzel hazırlık yapmış gibi duruyor. Ve handoff'ta aradıkları boşluğu buldular ve maçın ilk çeyreğinde 6-0'lık galibiyet. Maçın ikinci drive'ında North Carolina 7-0 önde girmeyi başardı ve gerçekten first down'da çok güzel bir connection receiver QB arasında. Tekrardan 1 ve 10'da inside koşmayı denedik. 3 yaptık. Kafi bir gain alıyoruz. 2 ve 7'de play action'dan rotayı aradı fakat junior quarterback Bauer maalesef bu koşullarda oynamaya hiç alışık değil. Interception. Bauer'ın interception'dan sonra maç 7-7'lik skorla eşitleniyor ve ilk çeyreğin son hakkında aradığımız rotayı bulduk. Tekrardan Bauer bugün biraz gerçekten gergin görünüyor ve yanlış kararlar veriyor. Özellikle takım otobüsünden stada yürürken kendisiyle ufak bir konuşma şansı bulduğumuzda bizi reddetmişti. Çok gergin gözüküyordu ve konuşmak istemediğini söylemişti. Tabi junior bir quarterback için bu seviyelerde oynamak, Michigan'a karşı oynamak zor olsa gerek fakat sanırım yavaş yavaş açılıyor ve istediği rotayı buldu. Ardından içeri teslim etti topu ve Cornelius Riggs gerçekten ufak deliklerde çok atletik, çok versatil bir oyuncu. 2 ve 3'te toss tercihimiz var ve Cornelius Riggs gerçekten dediği gibi açık gördüğüm deliğe saplanırım. Deliği açık tutmayacağım diyor.
Tekrardan 1 ve 10'da shotgun'dan pas tercihimiz var. Slant'te istediğimiz boşluğu bulduk ve Andy Bush artık çok tecrübeli bu seviyelerde eli titremeyen bir oyuncu. Flat'te aradığım boşluğu bulsam da CJ Bauer bir tık geç bir tercih. Zamanım var. Arka pylon'a doğru fakat bir numarasıyla Övünç Vurucu orada gerçekten çok iyi kapattı pencereyi. Evet, dördüncü drive'ımıza 3 sayı önde başlıyoruz. Pocket biraz sıkışmıştı fakat son anda Scales'e isabeti bulduk. Tekrardan 1 ve 10'da shotgun'dan istediğim pası buldum. Zor bir catch, zor bir throw. Tebrikler Andy Bush. 1 ve 10'da slant'te aradığım boşluğu buldum ve Todd Scales. Artık çok profesyonel bu noktada. Evet, 1 ve 10'da shotgun'dan pas tercihine gidiyorum. Zamanım bol. Scales gayet güzel bir catch. Fakat bir CT protokol başlasın. Option'da kendimi tutmayı tercih ettim. Aradığım boşluğu buldum ve daha fazlası. Topu rakip 20'ye kadar getiriyorum ve first down almaya hak kazanıyorum derken Andy Bush. İnanılmaz bir catch bu arada. Bir ve gole getirmeyi başardı. Bauer da bu noktada gerçekten üstündeki gerginliği atmış gibi duruyor. Tekrardan slant'te istediği boşluğu buldu. 2 ve golden handoff ve 16'ya 7 Michigan'a karşı gayet güzel bir skorla önde devam ediyor. Evet, drive'a North Carolina önde başlasa da ben spikeriniz Erman Noeşari az önce sideline'da ufak bir gerginliğe kulak misafiri oldum. CJ Bauer ve Todd Lewis arasında ufak bir gerginlik var gibiydi ve Bauer'dan şu sözleri duydum. Todd Lewis ve Cornelius Riggs'e söylüyordu bunları. İkiniz de gençsiniz. Top düşürürsünüz. Yanlış rota koşarsınız. Todd Lewis'in abisi var. Onu kollayanlar var. Onun arkadaşları var. Çevresi var. Benim kimsem yok dedi. Ve interception attı. Evet, CJ Bauer belki de nesillerde çok nadir bulunan özel bir yetenek olsa da bu duygusal iniş çıkışları hatalara sebep açıyor ve takımdaki konumu da çok sağlam gözükmüyor açıkçası. 1 ve 10'da tekrardan CJ Bauer yanlış tercih. 2 ve 10'da handoff'u verse de O-line'lar işini çok iyi yapmıyor. 3 ve 13'te shotgun'dan uzun bir pas aradı ve iğne deliğinden sokuyor. Gerçekten Bauer garip bir oyuncu. Bazen çok zor deliklerden çok zor pasları sokuyor. Bazen çok kolay pasları atamıyor. Çok inişli çıkışlı bir oyuncu kendisi ve durumu 2 ve 4'e getirdik. Play action'dan istediğimiz boşluğu bulduk ve 1 ve 10'a durumu getirmeyi başardık.
Tekrardan option'ı tutmayı tercih etti. Bauer ilk önce topu koruması lazım. Maçtaki 3. turnover'ımız. Evet, maçın bitimine 3 dakika 20 saniye kala kendi yarı sahamızdan giriyoruz. Fakat ilk down sack'le sonuçlandı ve şu an artık oynadığımız her down'un çok büyük önemi var. Kesinlikle sayı bulmamız lazım. Play action'dan zamanım var. İstediğim rotayı bulsam da dive'ladım. 4 ve inçe geldi sonuç. Ya burada kesinlikle first down bu. Yan hakem büyük ihtimalle Michigan'dan yüksek miktarda para aldı ve zaten tribünlerden gelen sesleri duyuyorsunuz. Ve bu noktada zaten CJ Bauer oyundan çok düştüğü için maçın bitiminde 54 saniye kala tekrardan girsek de fark 2 possession ve bu noktadan sonra istediğimiz boşluğu bulamıyoruz. Kimsenin de oynayası yok zaten. 3 ve 18'de tekrardan uzun pas arıyoruz. Bauer kendisi koşmayı tercih etti. Fakat first'u alamıyoruz ve Michigan deplasmanında işler istediğimiz gibi gitmiyor. Bu maçtan sonra da coaching staff'ta ve özellikle QB konusunda köklü değişikliklere gidilecek.
So they're going to go for it here.